Selam arkadaşlar, bugün sizlerle salçalı makarna tarifi paylaşacağım. Öncelikle kaynayan suya bir yemek kaşığı zeytinyağı ilave edin. Bir çay kaşığı da tuz ekleyin. Sonra yarım paket makarnayı suya ilave edin. Ardından makarnaları on dakika haşlayın. Sosu için tavaya iki yemek kaşığı tereyağı ekleyin. Sonra bir tatlı kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı biber salçası ilave edin ve iyice kavurun. Ardından makarnaları haşlarken kullandığınız sudan beş yemek kaşığı kadar ilave edin. Sonra yarım tatlı kaşığı karabiber ve yarım tatlı kaşığı tuz ekleyin. Bir yemek kaşığı da kuru nane ilave edin, iyice karıştırın ve ocaktan alın. Ardından makarnaların suyunu süzün. Sonra makarnaları salçalı sosa ilave edin ve iyice karıştırın. Salçalı makarnamız hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.